Birer kahve daha söyleyelim mi?
Oğlum dur bakalım, yeni başladık daha.
Bu sene sonu hesapları, raporları beni benden alıyor. Bazen yıl sonu gelmese diyorum.
Yani ne var işte, her şey yolunda.
Allah'tan.
Onur, bu akşam için randevun varsa iptal et.
Toplantı o kadar sürer mi?
Yok canım, toplantı için değil. Gümüş'ün ekibine bir tanışma yemeği yapalım. Hoş geldiniz diyelim, adettendir.
Allah Allah. Şirkete alınan her elemana tanışma yemeği vermek adet mi oldu?
Ya hayır.
Rahatsız ettim ama kreasyonla ilgili istediğiniz bilgi dosyası hazır. Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim. Başka bir şey yoksa ben odama geçeceğim.
Gümüş biz de kahve söyleyecektik. Otursana beraber içelim.
İşler yoğun, ben gideyim.
Gümüş Hanım, biz de tam sizin ekibe vereceğimiz yemekten bahsediyorduk.
Ne yemeğiymiş bu?
Ben size haber gönderecektim ama madem geldiniz... Ekibinize hoş geldin yemeği organize ettik. Bu akşam. Herkese haber verirsiniz artık.
Keşke önceden haberimiz olsaydı. Biz bu akşam çalışmayı planlamıştık. Yetiştirmemiz gereken işler var da ama hafta sonu kahvaltı olabilir.
Hafta sonu özel bir planım var. Bu akşam yapacağız. Gerekirse işinize ara verin.
Peki. Patron sizsiniz nasıl olsa. Nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Sanki biraz emrivaki oldu be kaptan.
Benden habersiz ekip kurarken iyiydi ama. Benim işim var.
Bu toplantı... Mehmet! Başladılar yine. İki ateş arasında yine olan bize olacak.
Kendi adıma söyleyeyim, Gümüş Hanım'la çalışacak olmak beni çok heyecanlandırdı.
Teşekkür ederim, iltifat ediyorsunuz.
Yo, kesinlikle iltifat değil. Ben siz bu işe atıldığınızdan beri çok sıkı takipçinizim. Çok başarılısınız.
Gümüş başarılarının farkında değil. Piyasada nasıl önemsendiğini bir bilse.
Allah'tan değil. Farkına varsa burnumuzdan getirir vallahi. <laughs>
Enver Bey, hep Taner Bey'i ve hislerini dinledik. Siz neler düşünüyorsunuz?
Pek konuşkan sayılmam ama Şadoğlu Şirketler grubunda olmak beni de heyecanlandırıyor. Hem de Gümüş Hanım gibi işinde bir numara bir isimle.
Beni utandırıyorsunuz. Asıl sizlerle çalışmak benim için çok büyük bir onur.
Vallahi bence ekip süper oldu. Kreasyonu merakla bekliyorum.
Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Taslaklar belirdi gibi.
Umarım hepsi çok özel işler olur. Hayal kırıklığına daha fazla tahammülüm yok.
Şimdiye kadar sizi iş konusunda hayal kırıklığına uğrattığımı bilmiyordum Mehmet Bey.
Evet, hadi bakalım. Yeni ekibin şerefine.
Aramıza hoş geldiniz.
Şerefinize.
Şerefe.
Tekrar hoş geldiniz.
Bana müsaade. Her şey için teşekkürler.
İzninizle ben de kalkayım. Günün yorgunluğu malum.
Sohbet güzeldi ama.
Ayla, ben seni bırakayım. Bu saatte tek başına gitmek olmaz.
Sevinirim valla.
Böyle zengin kalkışı gibi oldu ama.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
İyi
Ayağınıza sağlık.
İyi
akşamlar.
İyi
akşamlar.
İyi akşamlar.
akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee kuzen, nasıl buldun ekibi?
Tatlı insanlar. Konuya hakim oldukları da her hallerinden belli.
Vallahi ben de sevdim. Çok uyumlu tipler.
Hmm, evet öyledirler.
Gece güzeldi, öyle devam etsin, takılalım biraz. Nasılsa hafta sonu, ne dersiniz?
Vallahi bilmem, siz bilirsiniz. Takılalım diyorsanız bana uyar.
Bahar'cığım ben kalkayım artık. Kızımı özledim valla.
Bir saat bari ya.
Başka zaman. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bahar, Gümüş buradayken söyleyemedim. Taner denen o adamı hiç sevmedim. Pazartesi günü ilk iş onu kov.
Mehmetçim, adam Türkiye'de konusunda tek isim.
Fark etmez. At. Pazartesi günü onu son kez şirkette göreceğim.
Sen bu Taner'i kıskandın.
Hayır canım, ne münasebet. Sevmedim. Boş boğazın teki. Bence sadece ağzı iyi laf yapıyor.
Kıskandın, kıskandın, kabul et.
Hayır, sevmedim. At dedim, o kadar.
Atamam Mehmet. Gümüş'ün tek şartı buydu. İşe alınanlarla ilgili karar verme yetkisi sadece ona ait.
Buyurun bakalım.
Başka bir şey yoksa ki sanırım yok. İyi geceler.
Kaptan ben de çıkıyorum. Pınar'ı daha fazla yalnız bırakmayayım. Erkenden gideyim.
Tamam kaptan.
Görüşürüz.